Benzer üçgenlerde eş açıların karşılarındaki kenar uzunlukları birbiriyle orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Üçgen şeklindeki üç parçadan oluşan çerez tabaklarının üstten görünümleri yukarıda verilmiştir. Serap Hanım üst yüzeyleri ve tabanları benzer olan tabakları iç içe koyup dolaba kaldıracaktır. Yeşil tabakla pembe tabağın benzerlik oranı bir bölü iki, yeşil tabakla mor tabağın benzerlik oranı bir bölü üçtür. Serap Hanım tabakları eş, açıları aynı yöne bakacak şekilde yerleştirdiğinde tabakların üstten görünümü ve uzunlukları aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, yeşille pembenin oranı bir bölü iki olduğuna göre ve pembe daha büyük olduğuna göre pembe tabağın kenarları yeşilin iki katı olması gerekir. O halde on altı, on iki ve dörder santimetre olur. Yeşil tabakla mor tabağın oranı da bir bölü üçmüş. Mor tabak pembeye de oranla daha da büyük, yani yeşille morun oranı da üç kat olur. Küçük olan yeşil, büyük olan mor olduğu için üç katını alırsak arkadaşlar yirmi dört, on sekiz ve dördün üç katı on iki olur. Şuraya sekiz yazacaktık, onu düzeltelim arkadaşlar. Evet, hata olmasın. Şimdi bakın en dıştaki tabağın kenar uzunlukları yirmi dört, on iki ve on sekiz olması lazım. A şıkkına bakıyoruz. Değil. O zaman A değil cevabımız. B şıkkına bakıyoruz. yirmi dört, on iki, on sekiz olabilir. C'ye bakıyoruz. Değil. D'ye bakıyoruz. Değil. Evet arkadaşlar, bu durumda cevabımız mor tabaktan. Aynı zamanda pembede on altı, on iki ve sekiz. Cevabımız B olur arkadaşlar.